Salıyoruz falan.
Balığımız limit aldı. <laughs>
<laughs> Oğlum kaybım amına koyayım ya.
Gel kendin salla.
Hadi hadi.
Limit altı olduğu için salıyoruz balığımızı.
Evet.
Oğlum güldüklerin çıkmasın ha.
Ne?
Yeniden alsaydın ha.
Çıksın ya, ne olacak oğlum?
Çıksın, ne olacak abi?
Oğlum gerek yok ya. Daha şey yapar gibi ama.
Hadi hadi.
Ezberlenmiş şey gibi ya.
Tamam.
Ama sesimiz de gidiyor lan bizim.
Evet.
Bacı olmadı bence, söyleyeyim ben sana.
Gitsin.
Baştan alalım.
Oldu oldu, güzel.
Hadi git. Sesimiz gitti. Güldük ama. Al şunu da al.
Ha.
Vallahi salması daha zevkli ya. Sen salacaksın ama.
Evet. Yok sal.
Salacak mı lan sen?
Yok yok sal sal.
Evet, limit altı ikinci balığımızı da şu anda gördüğünüz gibi salıyoruz. Yaklaşık 30 santim civarında bir balık. Tuncay severek balığı salıyor. Seneye büyüyecek, gene bize gelecek. Kerata.
Tamam şunu da al. Şunu da açalım. Dolaşsana.